Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 33. söze devam ediyoruz. 28. pencerede kalmıştık. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum inne fî zâlike leâyetin lil âlemin. Lil âlemin. Şu kainata bakıyoruz, görüyoruz ki hüceyrat-ı bedenden, bedenin hücrelerinden tut, ta mecmu aleme şamil bir hikmet ve tanzim var. Hüceyrat-ı bedene bakıyoruz, görüyoruz ki mesalih-i bedeni gören ve idare eden birisinin emriyle, kanunuyla o küçücük hücrelerde ehemmiyetli bir tedbir var.
Şimdi bedenin hücrelerinden ta bütün aleme kadar hepsini içine alan bir hikmet ve tanzim var. Yani nizam verilmiş, bir düzen verilmiş. Şimdi mesela bir müessese düşünelim. O müessesenin gayesi neyse ona göre bir nizamı var. Ama o nizam o müesseseyi oluşturanları ilgilendiriyor. Kaç kişi çalışıyor? Ona göre bir nizam, bir vazife veriliyor. Ama şimdi bakıyoruz, kainatta öyle bir nizam var ki, hücreye baktığımızda hücrenin nizamı var. Her bir mevcudun nizamı var. Bir de bütün alemin nizamı var. Ve bütün zerrelerden güneşlere kadar bütün mevcudatın o nizamda bir vazifesi var. Evet. Şuradan bir daha al. Hüceyrat bedene bakıyoruz.
Hüceyrat-ı bedene bakıyoruz, görüyoruz ki mesalihi bedeni gören ve idare eden birisinin emriyle, kanunuyla o küçücük hücrelerde ehemmiyetli bir tedbir var.
Yani her saniye on binlerce hadise oluyor hücrelerde. Peki o hücrelerdeki nizam neye göre olmuş? Bütün bedenin ihtiyacına göre. Artık hangi organın hücresi ise, hangi vazifeyi yapacaksa, bütün vücudun maslahatını, faydasını gören, idare eden birisinin emriyle, kanunuyla o küçücük hücrelerde ehemmiyetli bir tedbir var, idare var. Evet.
Mideye nasıl bir kısım rızık iç yağı suretinde iddihar olunup vakti hacette sarf edilir? Aynen o küçücük hücrelerde de o tasarruf ve iddihar var. Nebatata bakıyoruz. Gayet hakimane bir terbiye, bir tedbir görünüyor. Hayvanata bakıyoruz. Nihayet derecede kerimane bir terbiye ve iaşe görüyoruz. Kainatın erkanı azimesine bakıyoruz. Mühim gayeler için haşmetkerane bir tedbir ve tenvir görüyoruz.
Yani o gökteki cisimler, gezegenler, yıldızlar öyle haşmetkerane ki hem büyüklükleri hem süratleri, hem birbiri içinde hareketleri öyle dönüyorlar, öyle nurlandırıyorlar ki mühim gayeler kainatın nizamını alakadar edecek şekilde hareket ediyorlar. Mesela biraz önce de hayvanata bakıyoruz. Nihayet derecede kerimane bir terbiye. Mesela bahçede köpek besliyoruz. Artanları koyuyoruz mesela. Hani tabağa da çok dikkat etmiyoruz. Ama Cenab-ı Hak en hakir gördüğümüz fareye bile annesinden süt emziriyor. O şuursuz hayvana, yavrusuna öyle bir şefkat veriyor ki, hayvanatın cihazatına bakalım, lezzetine bakalım, lezzetine uygun rızkına bakalım. Hayvanata bakıyoruz, nihayet derecede kerimane, öyle ikram eden bir zat, bir terbiye ve iaşe görüyoruz. Evet, alemin mecmuuna bakıyoruz. Devam et.
Alemin mecmuuna bakıyoruz. Muntazam bir memleket, bir şehir, bir saray hükmünde âli hikmetler, gali gayeler için mükemmel bir tanzimat görüyoruz. 32. sözün birinci mevkifinde izah ve ispat edildiği üzere bir zerreden tut ta yıldızlara kadar zerre miktar şirke yer bırakmıyor. Öyle birbirlerine manen münasebetdardırlar ki bütün yıldızları musahhar etmeyen ve elinde tutmayan bir zerreye rububiyetini dinlettiremez. Bir zerreye hakiki Rab olmak için bütün yıldızlara sahip olmak lazım gelir.
Yani daha önce bir fabrika misali vermiştik. Bütün işçiler bir nizam tahtında hareket ediyor. Bütün bölümlerin birbirine karşı vaziyetleri var. Bu nasıl olur?
Bütün fabrikanın işleyişini, münasebetleri bilen birinin o nizamı vermesi lazım ki işler aksamasın. İşte bir zerreden tut, ta yıldızlara kadar. Zerre miktar şirke yer bırakmıyor. Öyle bir işleyiş, öyle birbirinin ihtiyacına cevap vermek, öyle bir intizam var ki zerre miktar şirke yer bırakmıyor. Öyle birbirlerine manen münasebettarlırlar ki bütün yıldızları musahhar etmeyen ve elinde tutmayan bir zerreye rububiyetini dinlettiremez. Bir zerreye hakiki Rab olmak için bu zerreyi ben idare ediyorum, hangi vazifede çalışıyorsa ben terbiye ediyorum haşa demek için bütün yıldızlara sahip olmak lazım gelir. Hem 32. sözün ikinci mevkıfında izah ve ispat edildiği üzere semavatın halk ve tesviyesine muktedir olmayan, semavatı yaratmasına, idaresine muktedir olmayan, gücü yetmeyen, beşerin simasındaki teşahhusu yapamaz. Bütün insanlara ayrı bir şahsiyet vermek, ayrı bir sima vermek, onu yapamaz. Demek bütün semavatın Rabbi olmayan bir tek insanın simasındaki alameti farika olan, fark alameti olan nakş-ı simaviyi, o simasındaki nakşı yapamaz. İşte kainat kadar büyük bir pencere ki onunla bakılsa Allahu haliku küllü şeyin ve huve ala küllü şeyin vekil lehu megalidus semavat vel ard ayetleri büyük harflerle kainat sayfelerinde yazılı olduğu akıl gözüyle de görülecek. Bak ayetin mealini okuyayım. Allah her şeyi yaratandır. O her şey üzerinde hakkıyla görüp gözeticidir. Göklerin ve yerin tedbir ve tasarrufu ona aittir. İşte kainat kadar büyük bir pencere. Onunla bakılsa bu ayetler büyük harflerle kainat sayfelerinde yazılı olduğu akıl gözüyle de görülecek. Öyleyse görmeyenin ya aklı yok, ya kalbi yok veya insan suretinde bir hayvandır. Şimdi çok eski zamanlarda Hani fen, bilim bu kadar gelişmemişken belki insanlar yaprağa basit bakabilirlerdi. Ama bilim öyle ilerledi ki Allah'ın sanatını öyle derinlemesine inceliyor ki insanın aklı bir hücrenin içindeki intizamı ihata edemiyor. Yani öyle mucizane bir yaratılış var ki, öyle bütün vücuda ve kainata münasebettar nizamlar var ki, öyleyse görmeyenin ya aklı yok, ya kalbi yok veya insan suretinde bir hayvandır. Evet.
29. pencere ve in min şeyin illa yusembihu bihamdihi. Bir bahar mevsiminde garibane, mütefekkirane seyahate gidiyordum. Bir tepeciğin eteğinden geçerken parlak bir sarı çiçek nazarıma ilişti. Eskiden vatanımda ve sair memleketlerde gördüğüm o cins sarı çiçekleri derhatır ettirdi. Şöyle bir mana kalbe geldi ki, bu çiçek kimin turrası ise, kimin sikkesi ise ve kimin mührü ise ve kimin nakşı ise, elbette bütün zemin yüzündeki o nevi çiçekler onun mühürleridir, sikkeleridir. Şu mühür tahayyülünden sonra şöyle bir tasavvur geldi ki, nasıl bir mühür ile mühürlenmiş bir mektup, o mühür o mektubun sahibini gösterir, öyle de şu çiçek bir mührü rahmanidir. Şu enva-ı nakışlarla ve manidar nebatat satırlarıyla yazılan şu tepecik dahi bu çiçek saniyinin mektubudur. Hem şu tepecik dahi bir mühürdür. Şu sahra ve ova bir mektubu rahmani heyatını aldı. İş bu tasavvurdan şöyle bir hakikat zihne geldi ki, her bir şey bir mührü Rabbani hükmünde bütün eşyayı kendi halikine isnat eder. Kendi katibinin mektubu olduğunu ispat eder. İşte her bir şey öyle bir pencere-i tevhiddir ki, bütün eşyayı bir vahid-i ehade mal eder. Demek her bir şeyde, hususan zihayatlarda öyle harika bir nakış, öyle mucizekar bir sanat var ki, onu öyle yapan ve öyle manidar nakşeden bütün eşyayı yapabilir ve bütün eşyayı yapan elbette o olacaktır.
Demek bütün eşyayı yapamayan bir tek şeyi icat edemez.
Şimdi aynı çiçeklere bakalım. Sanat aynı, nakış aynı, renk aynı. Elbette bütün bunları yapan birdir. Çiçek taifesine bakalım. Nakşı benziyor, tohumu benziyor, kainatla münasebeti benziyor. Kaç cihetten bir birlik var. Bak, bir çiçeği yapan, bütün zemin yüzündeki çiçekleri yapan birdir. Hayvanata bakalım. Solunumdan, vücudundan, azalarından öyle bir benzeyiş var ki, bir mahluku yapan bütün mahlukatı yapan birdir. O mahlukun rızkını yapan birdir. Münasebettar olduğu kainatı yapan birdir. Ama her bir çiçekte, her bir bitkide, her bir hayvanda Cenab-ı Hak hangi sanatlarını gösterecekse ona göre hasiyetler vermiş. İşte bütün bu münasebetlere baktığımız zaman işte her bir şey öyle bir pencere-i tevhiddir ki Allah'ı öyle gösteriyor ki bütün eşyayı bir vahid-i ehade mal eder. Bir olan Allah'a verir, sonra bütün kainattaki ayrı ayrı tecelli eden sanatlar da Allah'a aittir, bir Allah'a aittir diye ilan eder. Demek her bir şeyde, hususan zihayatlarda, canlılarda öyle harika bir nakış, öyle mucizekar bir sanat var ki, onu öyle yapan ve öyle manidar nakşeden, onu bak öyle mucizekar bir sanat var ki, en adi otu dahi yapmaktan aciz insanlar, bütün sebepler. Mucize demek o demek. Öyle mucizekar bir sanat var ki, onu öyle yapan, öyle manidar nakşeden, dokuyan, bütün eşyayı yapabilir ve bütün eşyayı yapan elbette o olacaktır. Demek bütün eşyayı yapamayan bir tek şeyi icat edemez. İşte ey gafil, Şu kainat yüzüne bak ki, birbiri içinde hadsiz mektubat-ı semedaniye hükmünde olan, şimdi böyle kainatta tasarruf eden, kainatı böyle intizamla idare eden Allah hiçbir şeye muhtaç olur mu? Mektubat-ı semedaniye de şu demek, mektup nedir? Bir şey ifadesidir. İşte her bir mevcut Cenab-ı Hakk'ın bir mektubatı ki Cenab-ı Hak onunla ne kadar manaları ifade ediyor. Ne kadar esmasının cemalini ve kemalini tanıttırıyor. Rahmetini bildiriyor, keremini bildiriyor. Hadsiz mektubat-ı semedaniye hükmünde olan sahifi mevcudat, mevcudat sayfeleri ve her bir mektup üstünde hadsiz sikke-i tevhid mühürleriyle Allah'ın varlığını, birliğini gösteren mühürlerle temhir edilmiş, mühürlenmiş. Bütün bu mühürlerin şehadetlerini kim tekzip edebilir? Hangi kuvvet onları susturabilir? Kalp kulağı ile hangisini dinlesen eşhedü en la ilahe illallah dediğini işitirsin. Evet.
Yani abi her şey, bütün eşya aynı fabrikadan çıkıyor. Zerreler, ham maddesi. Hani bir ara fabrika misali verirken işte 5000 tane mühendis var ama bunlar bir baş mühendise bağlı. Hani tevhid yine bir birlik gerekiyor. Yoksa herkes kendi kafasına göre yapmıyor. Yani hangi şeye baksak birbirinin yapı taşı olarak benzer olmakla birlikte öyle nakışlar çıkıyor ki yani büyük resmi görmek lazım. Her şeyi göreceksin ki ona göre o nakışın küçük bir işte şeyini, dokumasını yapabilesin, değil mi? Orada hep tevhide işaretler var.
Tabii.
Fesubhanallah.
Evet. Ve kainatı inceleyen fenler ne kadar ilerlese Cenab-ı Hakk'ın nizamındaki ayrı bir inceliği daha keşfediyor. Ayrı bir hikmeti, ayrı bir münasebeti daha keşfediyor. O yüzden fenler ilerledikçe biz Cenab-ı Hakk'ın sanatını, yani esmasının cemalini ve kemalini daha ziyade öğreniyoruz.
Elhamdülillah.
30. pencere Lev kâne fîhimâ âlihetun illallahu lefesedetâ kullu şeyin halikun illa vechehu lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Bunun kısa meali var mı abi, sizde bir şey yapabilir miyiz?
Evet var. Okuyorum hemen. Eğer göklerde ve yerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı ikisi de harap olup giderdi. Her şey helak olup gidicidir. Ona bakan, Allah'a bakan yüzü müstesna. Hüküm ve hükümranlık O'nundur. Siz de O'na döndürüleceksiniz. Enbiya suresi ile Kasas suresinde geçiyor. Evet.
Şu pencere imkan ve hudusa müesses umum mütekelliminin penceresidir ve ispat-ı vacib-ül vücuda karşı caddeleridir.
Yani kelam alimleri imkan bahsiyle hudus, yani sonradan yaratılma, imkan da mümkün olmak. Bununla Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini ispat etmişler. Evet.
Bunun tafsilatını Şerhül Mevakıf ve Şerhül Makasıd gibi muhakkiklerin büyük kitaplarına havale ederek yalnız Kur'an'ın feyzinden ve şu pencereden ruha gelen bir iki şuağı göstereceğiz. Şöyle ki, amiriyet ve hakimiyetin muktezası rakip kabul etmemektir. İştiraki reddetmektir, müdahaleyi ref etmektir.
Neden? Neden? Çünkü eğer amiriyet bir elden olmazsa, hakimiyet bir elden olmazsa intizam bozulur. Nizam bozulur. Onun içindir ki küçük bir köyde iki muhtar bulunsa köyün rahatını ve nizamını bozarlar. Bir nahiyede iki müdür, bir vilayette iki vali bulunsa hercümerc ederler. Bir memlekette iki padişah bulunsa fırtınalı bir karma karışıklığa sebebiyet verirler. Madem hakimiyet ve amiriyetin gölgesinin zayıf bir gölgesi ve cüz'i bir numunesi muavenete muhtaç ve aciz insanlardı. Bak, insanlar yardıma muhtaç, aciz. Böyle olduğu halde böyle rakip ve zıddı ve emsalinin müdahalesini kabul etmezse, bak, aciz olduğu halde, yardıma ihtiyacı olduğu halde nizamı bozmamak için başkasının müdahalesini kabul etmezse, Acaba saltanat-ı mutlaka suretindeki hakimiyet ne demek? Cenab-ı Hakk'ın idaresi mutlak, yani her şeyi ihata ediyor. Güneş bütün hasiyetiyle her parlak şeyde aynı anda tecelli etmesi ona bir yük getirmediği gibi, Cenab-ı Hak bütün mevcudatta, mürekkebatta bütün esmasıyla tecelli ediyor. Hani insan ne yapar? Bir iş yapar, iki iş yapar. Öbürküleri sırayla yapar. Ne kadar çok iş yapsa karıştırır, kalite düşer. Ama güneş nurani olduğu için bir şeyde bütün renkleriyle tecelli etmesi, trilyonlarca damlada cam parçasında tecelli etmesi bir yük getirmiyor. İşte insan aciz olduğu halde, yardıma muhtaç olduğu halde başkasının müdahalesini kabul etmezse, acaba saltanatı mutlaka suretindeki hakimiyet ve rububiyet derecesindeki amiriyet, öyle bir amiriyet ki her şeyi kabzayı rububiyetinde tutuyor. Bütün o camit zerratı terbiye eden, Allah'ın murad ettiği vazifelerde çalıştıran, idare eden, rububiyet derecesindeki amiriyet, bir kadir-i mutlakta kudreti her şeyi ihata eden Allah ne derece o reddi müdahale kanunu ne kadar esaslı bir surette hükmünü icra ettiğini kıyas et. Demek uluhiyet ve rububiyetin en kat'i ve daimi lazımı vahdet ve infirattır. Yani o birlik olmazsa bu kainat olmaz. O birlik olmazsa bu intizam olmaz. Buna bir bürhan-ı bahir ve şahidi kat'ı kainattaki intizamı ekmel ve insicamı ecmeldir. En güzel şekilde, pürüzsüz, düzgün şekilde yaratılmış kainat. Sinek kanadından tut, ta semavat kandillerine kadar. Öyle bir nizam var ki, akıl onun karşısında hayretinden ve istihsanından Sübhanallah, maşallah, barekallah der, secde eder.
Eğer zerre miktar şerike yer bulunsaydı, müdahale olsaydı, لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتْ. Bak ayet diyor ki, eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı, kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Eğer zerre miktar şerike yer bulunsaydı, müdahalesi olsaydı, لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتْ ayeti kerimesinin delaletiyle nizam bozulacaktı, suret değişecekti. Fesadın asarı görünecekti. Halbuki farcil besara el tera min fütur sümmercil besara kerreteyni yengalib ileykel basaru hasiyan ve huve hasir delaletiyle. Bak bu ayette diyor ki haydi çevir gözünü. Haydi çevir gözünü. Bir dakika. En küçük bir kusur görüyor musun? Sonra tekrar tekrar gözünü çevir, kusur bulamaz, hor ve hakir sana döner. O göz bitkindir artık. Yani ne kadar arasa, bak halbuki bu ayetin delaletiyle ve şu ifadeyle nazarı beşer kusuru aramak için ne kadar çabalasa, hiçbir yerde kusur bulamayarak, yorgun olarak menzili olan göze gelip onu gönderen münekkit akla diyecek, beyhude yoruldum, kusur yok demesiyle gösteriyor ki nizam ve intizam gayet mükemmeldir. Demek intizam-ı kainat vahdaniyetin kat'i şahididir. Burada kalalım istersen Mustafa. Hudus'a yarın geçelim.
İnşallah. İnşallah abi süremiz dolmuş zaten.
Heh.
Buraya işaret koyayım abi.
Tamam.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.